Tamam, başlayabiliriz. Arkadaşlar yepyeni bir videoda oyuna girmeden önce ne yapacağımı bilmediğim için en iyi kontrolleri izledim. Bakalım ne olacak. Nasıl? Yeah. Ay be. Yepyeni bir videoya karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerin karşınızda ne mi yapıyoruz? Oyuna girmeden önce ChatGPT'ye bir soru sordum. Oyunun en iyi karakteri eden 3 parmak kontrollerini söyle. O 3 parmak kontroller dediğim anda bana bunu attı. Bakalım ne olacak. Ben 4 parmak oynayan birisi olduğum için bunu bu kadar uğraşmayayım.
Dead!
Ver o bana. Ver elini bana. Ver elini bana. Ver elini ağzına.
Killing spree for the red team!
Bir çık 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 çık. Gel lan bu amına koydum.
The red team's streak has just been terminated.
Düş elime be. Vereceğim deyirəm, əlini verə bilmirəm.
Cover me!
Aa, bir... Ama ben bunu biraz yukarı kaldırmalıydım. Dur dur. Şu şöyle şöyle şu biraz dur. Şu biraz şu. Aa, böyle olmalı dostlar. Düzelttim geldim. Hiçbir ihtiyacı problemimiz yoktur. Kim ne deyir gələt eləyir. Düştüm. Dört parmak oynamaya çalışıram belə bir modu düz.
Marked a location.
Bu oyunu belə dört parmak oynamaya çalışıram.
Target down! Expired! Reloading!
Çok güzel, çok güzel. Kullanabiliyoruz kanka oyunu.
Marked a location.
Bu nasıl bir eğim?
No mercy! Cover me!
Bu nasıl bir eğim?
Marked a location.
Uf. Hadi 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 gençler, bombayı ilk kez bu maç. Oğlum bombayı. Şuraya doğru bombayı bir atacağım. Hiç kimseyi arkalamadan öldürmeyi sevmem. Ben senin için başkaları değilim ha. Anla, anla bunu, anla. Tamam mı?
Cover me!
Ben bu oyunu oynamış ilk insanlardan birisiyim. Yiyeceksin sen bana bir tane karbon.
Reloading!
Sen bana bir tane karbon yiyeceksin.
Seni bir alsam.
Cover me!
Ama
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
delireceğim. Bu kadar söyleyeyim. Kanka, bu dikiz atışı açık mı kalmış? Tamam, bu ne diyorum olmuş ya. Bu madde dikiz atışı kullanan adam. Ben bir tane karbon çık ortaya, çık ortaya, çık ortaya.
Great, you're about to win.
Abi oynamayı unuttum. Bir dakika durun.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ben bu bombayı kullandıktan sonra bu oynamayı neden unutuyorum?
Killing spree for the blue team!
Bombaya mı güveniyorum? Ne oluyor ya? Kullan gitsin bombayı. Bombayı mı atıp durmasın. Hiç sevmiyorum. Kim bile senin var ya kanadı. Öldü sana beni.
Killed! Reloading!
Blue team victory.
Victory. 9 kill aldım arkadaşlar çünkü kendi kontrollerimde değildim. 20 kill. Güzel oynamış. İkinci bir maça geçeyim geliyorum. Let's go babe.
Team match, let's go.
Ama ne oldu? Yeri ver bura.
The blue team has scored for the first time!
Ben bir karbon yiyeceğim demiştim. Nişangahı kapatın.
Target down! Reloading!
Full 3 seviye dizsem ne olur? Abi hakikaten full 3 seviye dizdim ha. Ha, bunu değiştirmeliymişim. Bu modda dikiz atış gidir. La ilk oyun ilk zamanlarda dikiz atış gidir. Dikiz atışı direkt ben dikiz atışsız oynayamıyorum kanka. 4-0 oynatıyoruz. Alın ağzınıza bombayı. Sen benden bir tane ye.
Cover me! No mercy!
Oğlum ne oluyor?
Reloading!
Laglanıyor oyun bazen ya. Ben bir oğlum bomba.
Sen bana karbon mu atacaksın? Sen bana karbon mu atacaksın lan piç çocuğu piç.
Kill!
Amına koyarım senin. Siz kim, bana karbon atmak kim? Ha. Bomba öyle değil. Bomba bak şimdi. Sizin nerede geldi kullanmayacağım. Abi nefret ediyorum ya bunu. Böyle atılsın buraya. Anasını 5'i bir de aldım hani. Siz ne? Kardeşim. Bombaları işletme. Bombayı işletme. Dur, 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 dur. Dur. İptal. Bombayı tuğla geçti. Şimdi al. İptal sözü kaldı burada. Her şekil Allah'a. Oğlum 3 seviye zırhla nasıl öldürdünüz lan? Yat aşağı.
Nice shot! Cover me!
Ağzına şu. Ne için çıkmıştım oraya?
Oyun dese çok oyun.
Oğlum ben kayıt durmuş, kayıt zannediyor sanıyorum. Sinirden beni yedim. Abi yapma ya. Oğlum nasıl güzel oynamıştım lan. 4 vs 1. 2 kere 4 vs 1 mi attım lan? Hatırlamıyorum neyse. Nasıl yani?
Team match, let's go.
Bu videonun da nasıl yani geçişini görecek arkadaşlar.
First point for the red team.
Bak bak bak. Artık geri zekalı buradan geleceğini düşünmüş. Tabii ki de oradan gelmeyeceğim.
Nice shot!
Ben senin üzerine... Oha, bir canım kaldı.
Cover me!
Adam full kafa vurdu. Ha. Sen ağzına hareketti.
Killing spree for the red team. The red team is unstoppable!